Herkese merhabalar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Dün akşam gerçekleşen Gamescom iki bin yirmi dört etkinliğinde oyun dünyasının dört gözle beklediği yeni oyunlar çıkıyor. Sizler için etkinlikte öne çıkan bazı oyunları sizlere tanıtıyor olacağım. Ve zaten de bu oyunların ne zaman piyasaya çıkacağını ve zaten de bu oyunlara dair sizlere kısa bilgiler veriyor olacağım. Tabii ki de bu sunumda bütün oyunları sizlere bu videoda tanıtamayacağım. Öyle bir zamanımız yok ama Black Myth Wukong oyunu şu anda Steam'de rekorlar kırıyor ve ayrıca de acayip derecede deli gibi oynanıyor. Bu oyun hakkında herhangi bir düşünceniz var mı? Sizce ben bu oyuna başlamalı mıyım bilmiyorum. Bu tarz oyunları çok fazla sevmiyorum ama orta çağ temalı oyunları seviyorum. Genellikle The Witcher üç tarzı oyunlara acayip derecede alışım ama bilmiyorum, Wukong oyunu acayip derecede çok fazla oynanıyor ve ayrıca de oyun şu anda P C ve PlayStation beş üzerinde yayınlandı ve maalesef Xbox'ta hala bu oyun çıkmadı ve nedenini biliyorsunuz. Şimdiki oyunumuz Black Ops altı. Call of Duty serisinin yeni oyunu olan Black Ops altının sunumunda kısa bir oynanış videosu bizlere paylaşıldı. Yeni oyun mekanikleri olsun, Black Ops altının hikayesi Körfez Savaşı, Sovyet Birliği'nin ayrılma dönemlerinde geçiyor. bin dokuz yüz doksanlar döneminde geçiyor. Zaten de oyunun hikayesi Black Ops ikinin devamı olarak geçiyor olacak. Zaten de serinin önceki oyunları gibi derin bir hikaye modu ve çeşitli çok oyunculu modlarda bu zombi deneyimleri de sunuyor olacak. yirmi sekiz Ağustos'ta Call of Duty Next etkinliği var. Yani bir nevi Gamescom etkinliği gibi olacak ve büyük bir etkinlikle bizlere karşılayacaklar. Zaten de bu sunumda yeni Warzone haritası olsun, multiplayer ve zombi modları hakkında bizlere bir sürü detaylar paylaşıyor olacaklar. Oyunun çıkış tarihi yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört yılında çıkıyor. Black Ops altı hakkında bir sürü içerikler paylaşıyoruz ve bir sürü videolar da kanalımızda mevcut. Bir sonraki oyunumuz Techland'in geliştirdiği yeni Dying Light serisinin yeni oyunu Dying Light The Beast. Önceki oyunlardaki parkur mekanikleri olsun ve zombi temalı hayatta kalma unsurlarını daha da ileri taşıyor. Kyle Crane, Dying Light birin kahramanı olan Kyle Crane bu oyunda yer alacak ve ana karakter olarak Dying Light The Beast'te bu karakteri yönetiyor olacağız. Ve ayrıca de bu oyun tamamen D L ikiden bağımsız olarak çıkıyor olacak. Yani herhangi bir D L C veya işte D L C paketi veya güncelleme olmayacak. Son olarak da oyunun geliştiricileri artık D L ikide herhangi bir D L C veya işte güncelleme getirmeyeceklerini ama önümüzdeki senelerde oyunu destekleyeceklerini de açıkladılar. Ve son olarak da oyunun çıkış tarihi henüz duyurulmadı. Evet, bir sonraki oyunumuz Arena Breakout Infinite. Arena Breakout taktiksel F P S bir extraction oyunudur. Ayrıca de Escape from Tarkov'dan ilham almış bir oyun. Oyunda görevler olsun, birçok farklı görevler. Ayrıca de oyun sırasında diğer oyunculara da dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece bu oyun P C için çıkıyor, yani konsol için herhangi bir çıkış tarihi veya işte öyle bir planlama sunulmuyor. Ve bu oyun arkadaşlar sene sonunda P C için full çıkıyor olacak. Şu anda oyun için erken erişimden Steam'den oynayabilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz Delta Force. Delta Force P C'ye ve konsollara ve mobil cihazlara çıkıyor ve tamamen free to play bir F P S oyunudur. Resmi olarak arkadaşlar oyunun adı Delta Force olarak eklendi. Yani biliyorsunuz ki eskiden Delta Force Hawk Ops olarak e, isim taşıyordu ve şu anda ismini Delta Force olarak değiştirdi. Oyunda toplam üç tane mod yer alıyor. Extraction, Battlefield modu ve hikaye modu mevcut olacak. Havoc Warfare yani Battlefield modu, Battlefield'in Breakthrough modunun bir kopyası gibi gözüküyor. Ve ayrıca de oyunda yeni Conquest modu da eklendi. Şu anda oynayabilirsiniz. Oyunun yıkım mekanikleri olsun, grafiği de acayip derecede çok güzel gözüküyor. Bu Ekim'de arkadaşlar oyunun test versiyonu daha da yeni bir versiyonu çıkacak. Zaten de Delta Force hakkında YouTube kanalımda hem oynanış görüntüleri olsun hem de oyunun hakkında bir sürü bilgileri sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi oyun konsolları da çıkıyor olacak ve mobil ve P C'ye de çıkacak. Oyunun resmi çıkış tarihi ise şu anda muhtemelen iki bin yirmi beş tarihine olabilir. Yani herhangi bir resmi bir çıkış tarihi belirtilmedi ama developer ekibi tarafından oyunun önümüzdeki sene çıkarılmaya planlanıyor diye açıkladılar. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Mafia Old Country Hangar on üç tarafından geliştirilen yeni Mafia serisinin yeni oyunu. Oyun hakkında çok fazla bir bilgi veya herhangi bir görüntü ya da oynanış görüntüsü gösterilmedi. Hatta ana karakterin kim olduğunu bile bilmiyor. Sadece bize böyle kısa bir teaser gösterdiler ama oyun tamamen in-game engine olarak bizlere fragmanı gösterdiler. Muhtemelen oyunun ana karakteri Leo Galante veya işte Leo Galante'nin gençliği döneminde, yani belki de onu görebilme fırsatımız olacak. Ki chatte Mafia serisini sevenler varsa yorum atabilir. Zaten de Aralık iki bin yirmi dörtte Mafia oyunu hakkında yeni bilgiler ve muhtemelen de yeni oynanış görüntüleri bizlere paylaşıyor olacaklar. Evet, bir sonraki oyunumuz Arc Raiders, Embark Studios tarafından eski DICE Battlefield geliştiricileri tarafından yapılıyor. Arc Raiders evreni gizemli bir mekanize tarafından tehdit edilen ve harap ettiği gelecekteki ölümcül bir dünyada geçiyor. Arc Raiders P C ve konsollar için oynanması ücretsiz üçüncü şahıs ve P V P ve P V E Extraction tabanlı bir oyun olacak. Şu anda bu oyun için Steam'de yakın zamanda test süreci başlayacak. Bunun için de test sürecine kayıt yaptırabilirsiniz ve şu anda resmi bir çıkış tarihi bulunmamakta. Evet, bir sonraki oyunumuz Kingdom Come Deliverance iki. Warhorse Studios tarafından geliştirilen ortaçağ temalı R P G oyun Kingdom Come Deliverance on bir Şubat'ta iki bin yirmi beşte PlayStation beş, P C ve Xbox Series konsolları için piyasaya sürülmesi planlanıyor. Oyun on beşinci yüzyılında Orta Çağ döneminde Bohemia'da geçiyor olacak ve ayrıca de Kingdom Come Deliverance iki birinci oyundan hikayesi devam olarak da Henry'nin hikayesini devam ettiriyor olacağız. Evet, bir sonraki oyunumuz ise Silent Hill iki Remake. Korku oyunlarının efsanevi serisinden gelen Silent Hill'in ikinci oyunun yeniden yapımı olan modern grafikler ve geliştirilmiş oynanış mekaniklerini bizlere sunuyorlar. Silent Hill sekiz Ekim'de iki bin yirmi dörtte PlayStation beş ve P C için çıkıyor olacak ve ayrıca de en az bir yıl süreyle PlayStation beş konsollarına özel olarak çıkıyor olacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aslında çok fazla söylenecek bir şey yok. Yani bir sürü güzel oyunlar da çıktı.
Ve ayrıca de dediğim gibi yani bütün oyunlarını bu videoda sıkıştırmak acayip derecede çok zor. O yüzden bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sürü farklı F P S oyunları olsun, farklı extraction oyunları kanalımda tanıtıyorum. Tabii ki de yeni oyunlarını da acayip derecede açım. Özellikle bu Wukong oyunu oynamayı düşünüyorum. Bilmiyorum yorumlarda neler düşünüyorsunuz. Genel olarak arkadaşlar bu videoda diğer oyunlar hakkında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.